Kocaeli Ülkü Ocakları İl Teşkilatı Hatay Samandağ'ında bulunan ve depremden etkilenen Türkmenlere ihtiyaç malzemeleri içeren yardımlar gönderdi.
Dağ köyleri olaraktan, Samandağ, Türkmen Dağ köyleri olaraktan Kocaeli'ye selamlar olsun, Türkiye'ye, dünyaya selamlar olsun. Kocaeli Ülkü Ocakları başkanlarımıza selamlar olsun, saygılar olsun. Vatandaşlarımıza nefes oldular, kuru bakliyatlarını aldık, her şeyimiz burada. Çocuklarımızın ayakkabılarını, çizmelerini gördüğünüz gibi nasıl da seviniyor bakın. Nasıl da seviniyorlar efendim. Allah razı olsun, binlerce kez çok teşekkür ediyoruz.
Yardımların ulaştığını söyleyerek Ülkü Ocakları İl Teşkilatı'na seslenen depremzede teşekkür etti.
Olsun, Türkiye'ye, dünyaya selamlar olsun. Kocaeli Ülkü Ocakları başkanlarımıza selamlar olsun, saygılar olsun. Vatandaşlarımıza nefes oldular, kuru bakliyatlarını aldık, her şeyimiz burada. Çocuklarımızın ayakkabılarını, çizmelerini gördüğünüz gibi nasıl da seviniyor bakın. Nasıl da seviniyorlar efendim. Allah razı olsun, binlerce kez çok teşekkür ediyoruz.